1965 yılı Ocak ayının sonlarında BBC'de yaptığı bir röportajı zamanında da gene ejderhalar için şöyle bir şey söylüyor Tolkien. Ejderhalar mitolojik bir öğe olarak beni her zaman çekmiştir. İnsanın hainliği ve canavarlığını ve aynı zamanda bir tür habis bilgelik ve kurnazlığı kendi içlerinde o kadar iyi barındırıyorlardı ki dehşet verici yaratıklardı. Ejderhalar nereden dönüştürülmüştür hikayesi var ya. Belki de ejderhalar kötü yürekli insanlardan dönüştürülmüştür diyebiliriz yani.
Evet.
Çünkü ejderhaların o kibri bütün bilgeliklerine rağmen, bütün kültürlerine rağmen, bütün insanda yazıyla beraber süreklilik gösteren bilgelik hikayesi, bilgi aktarım hikayesi, bunlar çok uzun yaşadığı için kendi bünyelerinde topluyorlar ama benzerliği var aynı şekilde. İnsanın huyuna, naturasına, mizacına çok yakın ejderhalar.